Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yeni YouTube videoma hoş geldiniz.
Yüz.
İlk defa benim videolarıma katılıyorsunuz. Bugün e, ev yapacağız biz çabuklarla.
Burada.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Ay azıcık kaldı.
Oha.
Hadi.
Aşağı burada çarptı.
Çek. Tamam oldu.
O.
Kardeşimin ismi Almira Şimşek.
Ayda ablama.
Hazır abla başlayalım mı?
Oy.
Başlayın.
Hadi. Bu sefer de kırmızı.
Ama büyük oluyor.
Bu sefer de sarı olsun.
Tamam.
Hayır büyük oluyor ama. Hayır büyük oldu.
Hadi birleştir birbirine onları.
Hayır ben döndüm.
Hazır abla büyük bir ev yapalım da içine sığalım yatalım.
Döndüm.
Tamam olur. Büyük yapın evi tamam mı?
Tamam.
İçine sığacak şekilde yapın.
Sen de bize yardım et.
Ben kamerada çıkmayayım siz birlikte yapın onu tamam mı? İkiniz kardeşinle.
Hayır çok oldu.
Evet. Şimdi kardeşin elindekini temele koyabilirsin bak. Onu yap. Böyle kare yapacaksınız onunla. Yapmıştık ya geçen gün.
Ben de e, kare mi?
Kare evet. Büyük kare ama. Büyük yapacağız ya evi.
Şöyle mi?
Aynen. Hı
Ama o zaman dikdörtgen oluyor.
Hayır.
Dikdörtgen olmuyor.
Büyük oldu.
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi biz. İçine girelim bakalım sığacak mıyız? Aymış gel. Hadi. Sığdık. Ama sen sığmadın.
Ben gelmesem de olur. Şimdi üstünü yapacağız tamam mı? Tamam.
Ben şuraya bir kat yapayım mı?
Hı. Hadi.
Burayı kapatma.
Evet Büşra nasıl gidiyor yapım?
Çok zor.
Neden çok zor?
Evet, iyi gidiyor da biraz zorlaşıyoruz. Zor iş yapıyoruz.
Tamam. Şu an ikinci katı mı yapıyorsunuz evin?
Evet.
Tamam. Kap İkinci katı mı yapıyorsunuz Almira?
Evet hayır.
Evet. Ay, Ay köstebekler
Tamam.
Hayır iyi oluyor ama.
koy. Köstebekler koy. Abla bekle bana. Hemen takıyoruz. Şöyle.
Şöyle kameranın önüne geçsene Büşra Nur. Ha. Almira'nın önüne doğru geç diğer tarafa.
Oo! Arkadaşlar yazın videomuzda kuzenlerim gelecek ve kuzenlerimizle çekeceğiz. Hadi. Anne.
Abla abla.
Arkadaşlar evimiz bitti. Çok güzel oldu Aymış gel. Hadi abla içine oyuncak koyalım mı?
Koyabilirsiniz.
Ökü.
Oyuncak koyabilirsiniz.
Ökü şuradan.
Anne sen evimiz nasıl bu arada?
Göster bir daha görmediler.
Bakın.
Bakın ben büyük olduğum için aa, göremiyorsunuz biraz.
Anne.
Ben çünkü 6 yaşındayım.
Kardeşin kaç yaşında?
Ben kardeşim de 3 yaşında arkadaşlar.
Tamam hadi bakalım süsleyin evinizi.
Tamam. Anne ben içeriği halledeyim ondan sonra gel olur mu?
Ya! Ben neden?
Örtüler böyleymişim.
Hayır. Hayır, üşüyorum ben de.
Örtü üşürsen işte kapatırsın ama. Islak mendillerimizi yan yana koyalım gel. Hmm. Sen içeriye geç.
Buradan geçeceğim, uyuyum ben.
Uyuyacağım mı ama birlikte yaptık. O yüzden birlikte gireceğiz.
Evet kızlar, evinizden memnun musunuz?
Evet.
Bunları neyle yaptık bu evi?
Anne bekle öküz.
Bambu çabuklarıyla.
Arkadaşlarınıza öneriyor musunuz bambu çubuklarını?
Evet.
Arkadaşlar bambu çabuklarınız varsa siz de böyle bizim gibi ev yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir tane. Oldu.
Sizi çok seviyoruz.
Bir de sarılın birbirinize.